Herkese yepyeni bir videodan da merhaba arkadaşlar. Ben Minişler Alemi T V. Bugün yeni aldığımız miniş setimizi tanıtacağız. Şu şekilde hediye paketimizin içinden hemen hediye paketimizi açmaya başlayalım. Evet. Şöyle açıyoruz. Şimdi arkadaşlar setimizi çıkartalım. Evet. Buraya koyduk. Arkadaşlar ilk olarak ben orada olanları göstermek istiyorum. Şu vardı orada. Bu set vardı. Ee, bu set vardı. Şu vardı. Falan filan işte böyle. Şu da vardı. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen açıyoruz. Yani döndürüyorum ve döndürdüm. Evet arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bu dondurma arabası sanırım arkadaşlar. Gerçekten çok sevdim ben bunu. Kedi minişi falan, fare minişi falan çok tatlı. Evet, bu da yazla alakalı, yazın dondurma satan bir araba. Ama içerisinden dondurma çıkması beni üzdü biraz. Yani böyle bir sete dondurma koymuyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen açılışa başlıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, pardon, kamera düştü böyle biraz. Şimdi burayı makasla yapacağız. Burası en gıcık olduğum yer çünkü. Evet. Evet, hiçbir şey dökülmeden alabilirsem dedim. Hı, tamam. Aldım. Tamam, şunları da atalım. Evet arkadaşlar. İlk olarak bunu çıkartalım buradan. Sticker'ını çıkartalım. Bu şekilde bir sticker'ımız var. Böyle. Şimdi bisikletimizi çıkartalım buradan, dondurma arabamız. Ay arkadaşlar çok güzelmiş. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir dondurma arabası. Tekerlekleri var, gidebiliyor. Çok güzel. Ben hiç bende olan dondurmaları koyabilirim buna. Gerçekten çok güzel. Evet. Burada kedi minişimiz var. Saçları da var. Gerçekten çok tatlı. Bakın çok şeker bir miniş.
Evet arkadaşlar, bu şekilde gerçekten çok tatlı mor bir kedi saçları da var. Bu mor ama siz mavi görüyorsunuz. Evet. Bu şekilde faremiz var. Faremizin saçı sarı ve kendisi kahverengi. Ben bunu şimdi çikolata koyacağım. Evet, burada düşünce balonumuz var. Görmüş olduğunuz gibi ve düşünce balonumuzun üstünde de kek var. Bir de kurabiye var. Bir biraz ısırılmış bir kurabiyemiz var. Ve burada da stickerlarımız göstermiştik. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.